Herkese merhabalar, ben Enes ve bugün PES 2013'e kaldığım yerden devam ediyorum. Hadi videoya geçelim.
Videoya geçmeden önce bir uyarı yapacağım. Ya çok saçmadır ki yine kayıt programım mikrofonun, kullandığım kulaklığın mikrofonun değil de bilgisayarın mikrofonunu kullanmış. O yüzden ses, yani her türlü dışarıdan gelen, evden gelen, bilgisayarın fanı, bütün sesler videoya yansımış. Kusura bakmayın. Bunu çözemedim. <laughs> Diğer iki videomda falan da vardı önceki. Bu da böyle olsun. Öpüyorum.
PES oynuyoruz. Bayağıdır oyun videosu atmıyordum. Dedim ki PES oynayalım. Hele PES'i de bayağıdır atmıyordum. Bir canım çekti. Bu arada bugün Galatasaray maçı var. Yağmur kim ya? Uzun süreler oynamadığım için bu oyunu unutuyorum. Aha da böyle ama. Semih Kaya, Selçuk, Hamit. Baba FC 26 çıktı ama şunun da adını bilen var.
Kalp atsın lan oraya.
Yine o zamanki gibi oynayacağım da bu kadar ara verdikten sonra olmuyor işte bazı şeyler arkadaşlar. Paslanıyoruz. Drogba önüne top bekliyor. Vay senin anana. Amrabati'ye. Drogba. Drogba! Gol sandım amına koyayım ya. Etherington. Şehir ismi gibi orospu çocuğun adı ya. Muslera. Ananı sikeyim Muslera. Snyder bıraktı. Drogba'ya. Ananı sikeyim, dur bir dakika. Ne yapıyorsun oğlum? Lan ne alaka amına koyayım? Ya Snyder'e verecektim. Gitti. Bekteki adam attı topu. Ulfarici niye burada ya? Amrabat koşuda. Aa, ulan eskiden ne şey geliyordu he bu oyunu oynadığımızda amına koyayım. Ulan ne hızlı koşuyor be falan diyorduk. Hamit. Ha, ananın Ebue. <laughs> Ananı sikeyim, gol oldu sandım. Begovic boşnak mı bu arkadaş? Begovic bu, sallamadım mı? Götümden atmadım yani. Drogba. Bu Drogba vur oğlum. Ananın ya bu oğlum. Şey diyorduk lan. Adamlar da aynısı. Şimdi bakıyorsun FIFA'ya, PES'e. Anasını satayım. Eren Elmalı gerçek hayatta o kadar benzemiyor kendine. Wesley. Wesley açtı ortayı Drogba. Ananın Ebu Snyder'e.
Anasının
Snyder. Adam götüyle top tuttu abi. Yakışmıyor. Ulfaluji anasına daha iki video önce sövdüğü güzel bir müdahale yaptı. Bravo Ulfaluji'ye. Gene Oğlum Abdülkerim'e döndü orospu. İlk yarı 0-0 ama ikinci yarıda tıklatacağım. Potterize mıdır nedir amına kodumun, Hogwarts'tan mı geldi? Hop Selçuk bravo. Ananı sikeyim, bu foul değil mi? Çok iyi Ulfaluji bak. Gözüme giriyorsun. Bu maç annene sövmeyeceğim. Semih, Selçuk, Snyder, Hamit. Oraya değil orospu çocuğu, yeter artık ya. İstediğim yere top gitmiyor. Snyder yanında boştu, ben böyle verkaç yapacaktım ya. Bravo Ulfaliji'ye. Ulan harbi adamın anasını boşuna sövmüşüz.
Ben böyle bir şey görmedim kanka. Oğlum bir elime uzat lan. Kolun mu yok orospu çocuğu ya. Sneijder'e. Sneijder güzel. Buradan atmasan ananı sikim Sneijder. Ananı sikmeyeyim de yani. Allah'a bin şükür onu yemedik abi. Ama bir böyle göt titredi yani. Sneijder. Amrabat. Ananın. Bu kim oğlum? Drogba'ya süper pas. Drogba. Drogba Sneijder'e, Sneijder Hamit'e, Hamit. Hamit vur oğlum. Ananın. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Bak çok net net şimdi en azından pozisyon da yapamıyoruz amına koyayım. Maç da böyle biter gibi duruyor. Çok net bir şey söyleyeyim. Bence o ne yapıyor oğlum bu? Ananın gerçekten amı. Şu ne mesela? Bu neyin kurtarışı bu amına koyayım? Neyin neye bari kaleyi bulan şut çekeyim iyice Fenerbahçe'ye de.
Niye buraya kadar geldin hocam?
O kadar tamam eyvallah, ilk zaman oynadığınızda bayağı bir duygulanıyorsunuz eyvallah da bu pes 2013 cidden sikim gibi oyun. Hani zamanında oynanır. Zamanında çatır çatır taş gibi oyundu. Ama hani şu an 2026'ya gireceğiz. 2026 yılında öyle aman aman öyle üf ulan gene oynanır falan diyebileceğiniz bir oyun değil bence ya. Ya buradan da 3-0 bize tıklatsınlar değil mi? Vallahi delireceğim son dakika, hani bu saçmalık adamlar götümüzü açtı genişletti yani. Onu tutma bari, onu tutma. Öylesine vurdum amına. Onu bari tutma amına koyayım ya. Ona bir müdahale etmeyin ya. Evet şimdi Nordlak diye bir takımla oynuyoruz. Sneijder. Bunlar bizi var ya çok pis sikecek gibi geliyor diyecektim ki birazdan onu göreceğiz zaten. Evet. Biz bu maçı bir 4-5 yeriz gibi ya. Hamit ananın... Dur pardon şaka. Şaka. Mükemmel paslaşmalar bu arada. Harika paslaşmalar. Bir de Drogba vursa kafayı şöyle zınk diye ananın amını. Bravo. Amrabat. Drogba'ya. Oradan geçmezdi kanka zaten. Bir anda 3 kişi. Amına koyayım bizim adamların hiçbiri koşmuyor. Premier 3. ligdeki orospu çocukları koşuyor kanka. Benim ehliyetimi nasıl iptal ettim?
Telefonun niyeti nasıl koyuyorsunuz abi?
Kim oğlum bu Ruzel Martin amına koyayım ya? Chelsea'de Drogba'dan daha mı iyi koşuyor bu orospu? Drogba'ya ananı var çok iyi olurdu bir şey değil mi? Aha! Baba geldi, baba geldi. Baba geldi, Selçuk inanını sikeyim.
Dön diyemedim.
Osurttu. Oğlum var ya altıma sıçtı. Aha. Vur baba dümdük. Oğlum. Vur Drogba. Kornermiş. Devam. Nereye? Oğlum nereye attım ya? Evet ilk yarı 1-1. İlk yarı 1-1 ama toparlanacak. Bu Galatasaray toparlanacak.
Oha amına koyayım, çok klas geçti herif bu arada. Herif var ya çok iyi. Bak bu gol iyiydi. Osuruktan gol yiyoruz ya, ben ona sinirleniyorum. Önceki PES videolarını izleyenler hatırlar. Vallahi offside değilse gol bu. Drog gol değil herhalde. Gol. Drogba. Gole sevinemedim. Amına kodumun. Adı neydi lan bu takımın? Gole sevinemedim amına koyayım. Offside sandım ya. Hadi Drogba lan. Ya Drogba'nın var ya kafası düz mü orospu çocuğu kafan? Ya kafayı yiyeceğim ya. Düz mü oğlum kafan, dümdüz yukarı vuruyorsun lan. Yiyeceğiz gibi ya. Bu içime doğdu şu an. Aklımı kaybedeceğim şimdi. Abi şaka gibidir ya. Vallahi şakadır ya. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi maçı var önümüzde. Sporting Lisbon'la. Ama burada bırakalım videoyu. İki takım da götümüzü genişletti. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla PES videosu isterseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da bekliyorum ayrıca. Kendinize iyi bakın. Bay bay.